Bakın, büyük hata yapıyorsunuz.
Bence o hatayı siz yapıyorsunuz Mert Bey.
Bize yalan söylediniz.
Vasiyet sizin yazıcınızda basılmış. Oysa bize o gün Hikmet Bey'in odasında olduğunu söylemiştiniz.
Bunun ne önemi var ki? Altındaki imza sonuçta Hikmet Bey'in.
Yani vasiyeti siz değiştirmediniz.
Komik olmayın lütfen. Hikmet Bey'in vasiyetini değiştirmek bana ne kazandıracak ki?
Belki Ateş Bey'le işbirliği yaptınız.
Ne teklif etti size? Holding'den hisse mi?
Bu çok ağır bir suçlama.
Daha da ağırı var. Hikmet Bey'i belki birlikte öldürdünüz.
Bakın, ben çok başarılı bir avukatım. Kazancım da gayet iyi. Birkaç hisse için kendi geleceğimi tehlikeye atar mıyım hiç?
O zaman bizden saklayacak bir şeyiniz yoktur.
Tabii yok.
Yani evinizde arama yapmamıza sakınca yok değil mi?
Yok tabii, her yeri arayabilirsiniz.
Tamam o zaman. Selim Savcı ile görüşelim. Mert Bey'in evini de aratalım.
Mert'in evinde yapılan aramada banyodan alınan diş ve saç fırçalarında Gülbin Cevheroğlu'nun DNA'sına rastlanınca Gülbin sorguya alındı. Ayrıca Mert'e ait bütün ayakkabılar da incelenmek üzere kriminal laboratuvara gönderildi.
Mert Bey'in ortağının Ateş Bey olduğunu düşünüyorduk ama şu işe bakın. Gerçekten bizi çok şaşırttınız.
Ben kocamı severdim.
Ama o sizi aldattı. Hem de kim bilir kaç kere. Anlaşılan siz de teselliyi Mert Bey'de buldunuz.
Bu sizi hiç ilgilendirmez.
Gülbin Hanım, kocanız öldürüldü. Ve Mert Bey'le olan ilişkiniz bu yüzden bizi çok ilgilendiriyor. Şimdi lütfen söyleyin, o gece neredeydiniz?
Hangi gece?
Hikmet Bey'in öldüğü gece Mert Bey'le birlikteydiniz değil mi? Böylece kocanızın öldürüldüğü ortaya çıksa bile kimse sizden şüphelenmeyecekti. O gece neredeydiniz Gülbin Hanım?
Ne önemi var bunun?
Hikmet Bey'in sizden boşanacağını biliyordunuz değil mi? Demet'le evlenecekti. Her şey başkasına kalacaktı. Ve siz de bunu asla kabullenemezdiniz, öyle değil mi? Ne oldu Gülbin Hanım? Yoksa Ateş Bey babasının vasiyetini değiştirip onu Mert Bey'le sizin öldürdüğünüzü anladı mı? Bu yüzden mi öldürdünüz öz oğlunuzu? Sonra da torununuz olanları anladı ve intiharına sebep oldunuz. Belki de onu...
Yeter. Böyle şeyleri nasıl düşünebiliyorsunuz? Ateş canımdan parçaydı benim. Hangi anne öz oğluna kıyabilir?
Ailesinin itibarını her şeyden önde tutan bir anne olabilir mi?
Ben oğlumu öldürmedim.
Ya kocanızı?
Bakın Gülbin Hanım, Mert Bey önünde sonunda her şeyi itiraf edecek. Kocanız, oğlunuz, torununuz, üçü de öldü. Bu vicdan azabıyla daha ne kadar baş etmeyi düşünüyorsunuz? Artık her şeyi anlatmanın zamanı gelmedi mi? Kocanıza o ilacı siz mi verdiniz?
Hayır.
Peki ya kim?
Ateş.
Yapmayın Gülbin Hanım. Şimdi de suçu ölmüş olan oğlunuza mı atıyorsunuz?
Gerçeği söylüyorum.
Ha tabii ya. Nasıl olsa oğlunuz öldü ve ondan hiçbir şey öğrenemeyiz, öyle değil mi?
Hikmet Ateş'i saf dışı bırakacaktı. Üstelik her şeyimizi o manken parçasına yedirecekti. Ateş bunu kabullenemedi.
Peki Mert Bey'le ilişkinizi biliyor muydu?
Bir şekilde öğrenmiş. Mert'e kovmak için konuşmaya gittiğinde Mert de vasiyetten bahsetmiş. Sonra Ateş bana geldi.